Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Wolf'tan video çekeceğiz. Bug yapacağız. Bilgisayar donuyor, şey donuyor. Bandıracağım çok kasıyor. Olabilir. Sizde görünmüyor ama bende görünüyor. Çok donuyor bende. Gel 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 seni et de beni öp. Burada giderken A'ya basacaksınız ama ben yapamadım. Burada giderken burada ne yapacağız? D'ye basacağız burada. Burada giderken ne yapacağız? Burada giderken A'ya basacağız. Tam tersi yani. W'den ayağını çek. Ay, elini çek. D'ye bas. Orada E'den elini çek. Ay. Buradan D. Buradan A. W'den ayağını elini çektim mi A'ya basacaksınız. Buradan da W'den el, elinizi çektim mi A'ya basacaksınız. Burada da bir dakika göstereceğim. Şurada şöyle. Burada şöyle. Böyle. Ben yapamadım ama bu olacak yani. Çok kolay yani. İnşallah yaparım. Böyle giderken buradan D'ye bassanız. Demek ki adam Demek ki adam geldi sizi böyle Adam geldi sizi böyle vururken ben, ben böyle yaptım. Böyle kaçtım. Adamdan kurtulduk. Gördünüz mü? Bir daha yapacağım. Gördünüz mü? Böyle. Bir daha yap, vur. Vur. Girdi, adam geldi size vururken ben böyle kaçtım işte. Sonra şimdi buraya göstereyim. Buradan çıkarken W'ye giderken birden A S, A S D'ye basacaksınız birden. A S D. Ben yapamadım, bir dakika. A S D birden. Burada da zaten buradan giderken aynı taktik. Şuradan böyle giderken A, W'den aya, elini çek, A'ya bas. Şurada da göstereyim size. Şu şeyde, şurada. Böyle giderken buradan böyle A'ya basıyorsunuz. Yani bu kadar basit buglar.
Gördünüz mü? Kaçtık adamdan, biz şöyle bir kurtulabilirsiniz. Hadi gelsene ya, ben buradayım. Gel. Böyle yap. Geç otur oraya. Böyle zıplıyorsunuz, iki kişi olması lazım. Ha bak böyle girdik işte. Adam da girdi herhalde. Abi adama kaç pençe attı, en sonunda öldü. Evet arkadaşlar, bugün bugünkü videonun sonuna geldik. Görüşürüz.